Rakipler bir arada.
Arkadaşlar iki rakip burada beraberiz. Kardeşçe, dostça burada resim çektiriyoruz. Hepinizin bilgisine. Aramızda tansiyonu yükseltecek hiçbir durum yok. Çok sakiniz.
Aynen öyle. Aynen. Hayrettin Reis.
Bol şanslar.
Bol şanslar reis. İyi olan kazansın.
Kız elimi sıkma kız. Bak bak al dur.
Aha başladılar. Başladılar vallahi.
Sen buna taktik verdin değil mi demin? Ben seni ta Diyarbakır'dan buraya kadar konuştum sana. Sohbet ediyorum. Sen gittin buna taktik verdin.
Ya
Küstüm sana. on dakika konuş. on dakika konuşacağım.
Ben Esra Kiraz, e, namı diğer Çelik Bilek. E, on kez dünya şampiyonu, on kez Avrupa şampiyonuyum. E, yirmi sekiz kez de Türkiye şampiyonuyum. Aramızda çok güzel bir, tatlı bir atışma oldu. E, bunun karşılığında birbirimizle maç yapacağız. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Hırslı bir maç olacağını düşünüyorum. Kendisine başarılar diliyorum. Burada elimden geleni yapacağım kendisine karşı. Güçlü olan, iyi olan kazansın.
Ben Hayrettin Sönmez. on branşta spor aktivitelerim var. Hepsine yetişiyorum Allah'ıma bir şükür. Ve hepsinde de uluslararası başarılarım var. Hem Balkan hem Türkiye hem e, dünya klasmanında başarılarım var. E, ağırlık kaldırmada altmış beş üstü dokuz dünya rekorum var. Bilek güreşinde Romanya'da, Moldova'da, Kazakistan'da hem Avrupa şampiyonluklarım var hem dünya şampiyonluğum var. Rakibime saygı duyuyorum. on defa dünya şampiyonluğu var. Hatta daha önce de tebrik ettim. Avrupa şampiyonlukları var. Yine tebrik ettim. Ancak yine diyorum, insanların akşamki haleti ruhiyesine aç mı kaldı, yemin, tok mu kaldı, işte stresli mi? Bunlar insanın müsabakadaki halini kesinlikle etkiliyor. Bugün de kendime güveniyorum. Rakibime de şanslanıyorum. Hatta benden tecrübeli, niçin olmasın? Kardeşe, dostça bitsin.
Esra Kiraz Dünya Avrupa Şampiyonluğu, yirmi sekiz Türkiye şampiyonu olan bir kadın sporcu. Hayrettin abinin onu yenme ihtimaline karşı bir kadını mı yendin diye bir şey burada tabii ki söz konusu değil. Çünkü Esra sokaktaki hatta bilek güreşi yapan birçok insanı hiç zorlanmadan, hiç sıkıntı yaşamadan yenebilen bir kadın sporcu. Hayrettin abi de yetmiş yedi yaşında Masterlar Dünya ve Avrupa şampiyonu bir sporcu. Artı yetmiş kategorisinde
Altıncı ana maçımıza geliyoruz sayın seyirciler.
Avrupa ve Dünya şampiyonu.
İlk çağrı camisi.
Sol kol yapılacak.
Çelik Bilek Esra Kiraz. İkinci çağrı camisi Hayrettin Sönmez.
Şimdi arkadaşlar bu maç kritik maç olduğu için dirsekler özellikle herhangi bir itiraz durumunda herhangi bir itiraz durumunda şey yapması gerekiyor. İki tarafında nizamcı başlaması gerekiyor.
Özür, özür, özür. Böyle duralım, tuttur.
Abi ben kapatıyorum elleri. Kapatın elleri, elleri kapatın. Şu an bir sıkıntı yok. O tutuyor abi sen.
Hayrettin abi çok yüklediği için Esra tutamıyor şu anda. Çok motivesi, motivasyonu yüksek bir maç.
Yüklemeyin. Dirsekleri bir koyalım.
Hakem tuşuna gidecek. Öyle gözüküyor.
Çok fazla yüklemeyin.
O açılıyor.
Bu manevralar şey değil mi ya?
Aynen o açılıyor. Hayrettin abi yüklemesi gerekiyor. Yükleyemiyor.
Biraz aşağıdan tut. Çünkü böyle yükleyince o zaman
Günün en kritik maçı. Hakem tuşu haricinde başlamaz bu. Şu an daha iyi gibi. Hakem tuşu yap, evet.
Özür dilerim hocam. Elimi böyle vurgu yapıyor elime. Vurgu yapıyor, vurgu olmaz.
Esra çok dik tutuyor. Hayrettin abi de dik tutmak istiyor. Şimdi Esra'nın kol boyu biraz Hayrettin abiye göre kısa olduğu için ister istemez daha aşağı düşmek zorunda kalıyor. Yani Esra bir nebze avantaj alıyor ama bunu Esra'nın suçu değil sonuçta. O yüzden bir şekilde tam orta yolu bulup hakemin bunu başlatması gerekiyor. İki tarafta
tamam ama baskı uyguluyor şu anda bak. Bileği önde. Bu şekilde o maç olmaz ama.
Parmakları aç.
şu an şu an normal gibi.
Şu an bak şöyle olması lazım.
Zaten ben buraya parmağımı koyuyorum.
Hiç kıpırdamayın. Faulle gitmesin. Faulle maç olmasın.
Şu an
Dirsek kameralarımız var arkadaşlar.
Biraz açın, elleri açın.
Haksızlık olmasın, bir sıkıntı olmasın diye.
ama böyle buraya, buraya doğru gelmesi lazım.
Şu an güzel. Abla bileğini rahat çekti.
Hayrettin abi tam konsantre. Abi
Eller aşağıda olması lazım. Baskı yapmayın birbirinize. Esra abla ilk seni kapatacağım. Hayrettin abi baş parmağını kapatıyorsun. Kıpırdamıyoruz abla, yükleme. Üstten mi alttan mı?
Üstten.
Tamam. Kıpırdamayın.
Esra biraz aynen.
Ben kapatacağım. Üstten mi alttan mı abi?
Üstten.
Esra biraz dön.
Go.
Dirsek var. Dirsek var.
Hayrettin abi valla oradan oradan <laughs> çevirdi. Esra da birazcık önde başladı. Abi bakın kamera, kamera var abi, bakın bakın. Baksınlar abi.
İlk seni kapatıyorum abi. Az önce seni kapattım.
Ha, kimse kıpırdamasın. Faulle bitmesin.
Üstten mi abi alttan mı?
Üstten.
Abi kıpırdamayın.
Kıpırdamayın. Kıpırdamayın.
Aa.
Stop.
Faul. Faul.
Tarak döndü, evet. Faul maalesef.
Faul.
Tarak döndü.
İkinci faul.
Bileğe büküyor.
Hayrettin abi tarağını döndürdün lan sen abi. Şu tarak var ya, şuna dikkat et.
Niye büküyorsun abi?
Şuna dikkat et abi. Şu var ya. Şuna dikkat et yani.
Abi şunu şöyle yapma. Buranı çok kasarsan abi basınca otomatik bileğin dönüyor gibi de olabilir.
Sen için söylüyorum. Faulle maç kaybetme.
Ki ben.
Yok bak bilerek yapmamış olabilir. Burasını kastığı zaman bak buranı kastığı zaman dokunduğunda dönmüş gibi olur.
Yok abi. Ya alalardan yer yok. Adam gibi güreşeceğiz.
Kasmasın kendini. Yani kasmaması lazım.
Yok öyle. Bileğini gücünle alacak. Fauldu, oydu, bu nereye faulü? Herkes görüyor burada.
Abi bileğini bükmeyeceksin o zaman. Bileğini büktüğün için yapamıyorum ki ben yerde.
Tamam. Geçsin buraya.
Yer değişin, yer yer. Yer değişin.
Şimdi Hayrettin abi bak burasını çok, abi buranı çok kastığın için böyle olur. Bileği oynar. Ama dönmüş oluyor sonuçta.
Yani işte hareket ediyor ya.
Kasmaması lazım. Kasmaması lazım.
Hareket ettiği için anladın mı?
Bilerek bükmedi ama.
Hakemler sakin.
Bilek.
Şu abi bak, bak böyle oluyor bak abi. Faul olması lazım, onu demiyorum. Olay yanlış anlaşılmasın ama onu düzeltmeye çalışıyorum.
Evet.
Kasmasın kendini o kadar.
Tutuşları yapalım.
Abi normal tut, başlayalım bak. Yani yenene, yenmek yenilmek önemli değil. Adam gibi düzgün maç tutalım. Kim kazanıyorsa kazansın ya.
Tutuşları yapalım.
Biraz aşağıdan tut. Tamam, biraz aşağıdan tut ki bak ben tutabilirim.
Onu ben
Sen şimdi yukarıdan tuttuğun zaman bana tutmaya şey vermiyorsun.
boğumu açman lazım.
Heh.
Tamam, ben halledeceğim. Omzunu dön abi.
Şu biraz da Esra'nın parmaklarında bileğinde çok fazla baskı kalıyor.
Boğumu göreceğim.
Çünkü Hayrettin abinin eli kolu uzun.
Bu Hayrettin abi boğum açman lazım.
İki taraf da çok yüklüyor, çok tutamıyor. Tutmadığı için devam ediyor.
Benim boğum hiç gözükmüyor ki. Ha biraz aşağıdan tut abi.
Bak yüklüyorsun. Heh.
Şimdi
Sentre gel. Stop. Bir uyarı abi. Bak çok yüklüyorsun, boğumunu da açman lazım. Yapalım tutuşları.
Tamam iyi, tamam böyle iyi bak hadi.
Döndük omuzları. Dön abi.
Dirseğe bakar mısın?
Koy abi. Boğumunu açacağız.
Hayrettin abi şimdi aha Esra da aynısını yapmaya başladı.
Boğum. Hakem tutuşu. Kıpırdayan faul alıyor.
Falan gidebilir miyiz?
Abi gider.
Abi bağ yok.
Şey razı olursa gidersiniz ha.
Gelen bağa git abi.
İki tarafta gitmek isterse ha, tamam istemiyorsa bir şey diyemeyiz abi.
Hayır, gidebiliyorsa gitsin.
Beraber gidelim, iş anlaşalım, bağ gidelim.
Abi bağla ne ilgisi var? Sen yük, yüklüyorsun yukarıdan. Bağlık bir durum yok ki burada.
Şey, hakem tutuşu baba.
Anlaşmalı olursa gidebilirsiniz. Anlaşırsanız.
Esra isterse gidersiniz abi.
Ya ben bu şekilde yapmak istiyorum.
Tamam.
O zaman kimse bir şey diyemeyiz.
Tek taraflı olmaz.
Sen de dön abla omzuna. Ben buraya. Ellerin bir kere böyle inmesi lazım. Bak. Çok yaslan.
Faullerle, faullerle de bitebilir maç çünkü iki taraf da tutamadığı için tutmaya çalışıyor.
Ha? Ha.
Hayrettin abi biraz daha gerdirmek zorunda hissetmek için. Esra gerdirdiği zaman parmaklarını hiç basamıyor, kullanamıyor.
Tamam. Şimdi Esra abla üstten mi istiyorsun alttan mı?
O yüzden maç başlamıyor. İki taraf da tutmak istiyor çünkü.
Üstten. Tamam kıpırdama abla, kıpırdama.
Tamam.
Kıpırdamıyorsun.
Ya kimse kıpırdamasın ha.
Abi üstten mi istiyorsun alttan mı?
Üstten.
Hala.
Ben mi faul?
Bir faul.
Bence maçı izleyemeyeceğiz.
Ben mi?
Faullerle bitecek.
Ha.
Yok başlayacak abi, beklemeliyiz.
Bu şekilde bu şekilde nasıl maç olacak ya?
Abi şimdi Hayrettin abi gergin durmadan başlayamıyor. Gergin tutunca Esra'nın parmakları çok boşta da tutamıyor. İstersen ikisi de tutmak istiyor. Haklı ikisi de. İki taraf da haklı yani, bir şey diyemiyorum.
Kıpırdamayın yeter. Hayrettin abi üstten mi istiyorsun alttan mı?
Üstten.
Tamam kıpırdamayın. Ben başlatacağım. Çok güzel. Son boğumuna çıkalım.
Şu an normal, güzel. Her şey güzel. Yakaladım. Hayrettin abi vallahi aldı.
Abi çok üstten tutuyor.
Maçı aldı.
Abi bayağı üstten tutuyor.
Çıktı abla boğumunu.
Çok üstten tutuyor ama. Vallahi çok üstten tutuyor. Yani ben bu şekilde bu kadar bu kadar üstten tutarsa ben nasıl tutabilirim ki?
Ama boğumun böyle görünüyordu yani. Zaten bileğini düşürdüm ben bayağı. Boğumunu da açık.
Hayır abi bak, dirsek önde.
Kol boyundan sebep onlar yaşanıyor.
Dirsek önde olduğu zaman ben nasıl yetişebilirim ona?
Evet. Şimdi Esra'nın kolu bir beş santim daha fark olsa tutabilecek. Tutamıyor böyle.
Öyle değil mi?
Tutamıyorsun, tutamıyorsun ama yani nizam başlıyor da tutamıyorsun.
Ha? Ha?
Tutamıyorsun, ben farkındayım.
Ben hepsine bakıyorum abi. Tutuşu yapıp bekleyin, ben hepsini düzelteceğim.
Tutun bekleyin. Abi tutun bekleyin. Düzelteceğim. Hepsini düzelteceğim. Hepsini düzelteceğim.
Esra'nın alanına girdik.
Tutup bekleyin.
Esra biraz döndürebilse olay değişebilir.
Kapat abi elini, ben düzelteceğim. Kapat.
De- döndürmesi gerekiyor esnada.
Tamam. Dirseğini koymasına izin ver abi bak. Ben hepsini düzelteceğim. Abla dönüyorsun. Şöyle omzunu dön abla biraz.
Şu an olay Esra'nın iyi olduğu noktaya girdi.
Abi sen tut. Hepsini düzelteceğim. Tamam. Böyle dönecek. İkiniz aynı anda dönün.
Hakem başlatırsa eğer
Abi boğum açman lazım. Çok yukarıdan tutuyorsun. Biraz sentre geleceksin. Heh, çok güzel. Şimdi bileğini düzelt abi.
Düzelt, düzelt abi.
Döneceksin.
Hı hı.
Evet çok güzel. Düzelt abla sen de.
başlatacak. Faul. Faul. Faul aldı.
Dört.
Çok. Elim ayarı kaçıyor.
Nizami başlattım da beni
Abi öyle olmuyor işte. Böyle başlatırsan alırım işte.
Nereye alıyorsun kara vicdanlı? Gel buraya. Gel buraya geç. Gel buraya bak. Gel. Gel. Gel.
Hayrettin abi.
Hadi.
Sakin ol, sakin
Evet.
Hayır, faul faul. Dirsek. Bir bir durum.
Bir faul var.
Hayrettin abinin dirsek faulü var. Şimdi abla omzunu döneceksin.
ol.
Kimse kimse konuşmasın, ben düzelteceğim.
Boğum da görünmüyor. Elimi tutamıyorum.
Dönüyoruz. Hepsini düzelteceğim.
Aşağı indir, aşağı.
Center'a veriyoruz.
Tamam aşağı indir biraz boğumunu.
En son abla.
Beni döndürmen lazım.
Center'a gidiyoruz.
Dirsek geriye gidecek.
Abla sen dirseğini koy. Hepsini düzelteceğim ben.
Al. Tamam. O.
Şimdi koyduk. Bileğini düzelt abi. Biraz center'a git.
İki tarafta çok yukarıda şu anda.
Abi dirsek geriye gidecek.
Tamam güzel şu an. Biraz arkaya git. Tamam abi. Çok az arkaya gideceksin. Bak hakem tutuşu vermiyor.
Başlasın direkt bak düş, düşürttür. Bak kapat.
E başlasın gitsin öyle mi?
Şöyle şey. Hayır böyle değil. Bak kapat. Sen de nizam tut abi. Ben nizam. Şu an yoruluyoruz yoktan yere.
Stop. Hakem tutuşu.
Kimse yorulmuyor. Hadi.
Elleri açalım. Hakem tutuşu.
Hayır normal hakem tutuşu değil. Tutuşuyoruz işte. Bak sen normal tut. Dirseğini al. Benim dirseğimi al. Tut geriye.
Tamam ben zaten maçı yönetiyorum.
Başla.
Siz itiraz ediyorsunuz. Herkes tamam.
Tamam hadi.
Bir fauller devam ediyoruz.
Dönsün.
Abla sen ben döndüreceğim zaten.
Dönsün.
Korkunç, biz güreşe başladık.
<laughs>
Vallahi başladık. Güreşe başladık ya.
İki tarafta bükük ve yüklüyor iki.
Tamam hakem.
Abi tutuşuyoruz zaten. Sıkıntı nerede?
Ne tutuyorsun? Bütün
Abla elini kapatacağız.
Tamam. Üstten.
Üstten kıpırdama abla, ben kapatacağım.
Hı hı. Tamam.
Hayrettin abi üstten mi istiyorsun?
Kımıldamıyorum.
Kıpırdamıyoruz. Stop stop stop.
Kımıldamadım.
İkiniz aynı anda.
Kımıldamadım.
İkiniz aynı anda.
kımıldadın.
Aynı anda başlandı.
Abi ya böyle bir şey yok ya.
İkiniz aynı anda.
Abi faullerden niye maç kaybediyoruz kardeşim ya?
İkiniz aynı anda.
Ben kaybettim, sen değil, ben kaybettim.
Faul yok. Faul yok yok yok. İkiniz aynı anda faul yaptınız. Faul yok kimse. Aynı anda döndünüz, kimseye faul yok.
Şimdi iki tarafta e, biraz istediği gibi başlamaya çalışıyor. Çünkü Esra'ya şu noktada çok hak veriyorum.
Çok az geriye al.
Çünkü hiç tutamıyor. Gerçekten tutamıyor. Hayrettin abinin kolu uzun olduğu için, sert, güçlü olduğu için tutamıyor. Rahatsız oluyor ama e, hakem elinden geleni yapıyor. Biraz bazen Esra dönük başlıyor içeri. Biraz Hayrettin abi biraz şey yapıyor. Şu an mesela
Tamam.
kimse kıpırdamazsa çok güzel bir tutuş var.
Üstten mi abi alttan mı? Bak hiç kapatma abi, ben Geliyor. Dönmeyin, hiç dönmeyin. Tamam, duruyoruz.
Kapattı.
Abla üstten mi istiyorsun?
Bilek, bilek, bilek.
Tarak, tarak.
Bilek bak yüklü yukarı. Yüklü yukarıya.
Bir dakika, bir dakika.
Yüklemedim abi. Kör değilsin, görüyorsun yani.
Esra.
Ne yüklemesi ya?
Abi bükmedi mi?
Elini tutuyorum, eline.
Bükmedi mi?
Buyur. Bak, bak, bak kameralara.
Tamam.
Sonradan çok yükledi.
Büküş var mı yok?
Ama yükle dediği zaman yükledim, onu göremedim.
Faul abi.
Sonradan çok
Ne faulü?
İkinci faulü bak.
Ya yemin ediyorum ömrü hayatımda binlerce müsabakalara girdim. Böyle bir rakip görmedim ya.
Abi
Billahi görmedim ya.
tutuşup bekleyin. Ben her şeyi düzelteceğim.
Allah Allah, çok enteresan, heyecanlı maç.
Tutuşuyoruz. Ben her şeyi düzelteceğim.
Bu maç bir yarım saat daha sürecek gibi.
Abi tutuşamayacağız, belli tutuşamayacağımız.
Ben tutturacağım abla. Sen elini kapat.
Ya buyur.
Tamam. Bak sen de tut, ben de tutayım abi.
Abi tamam.
Sen şimdi elimi kapattığın zaman ben nasıl tutayım?
Abi omzunda.
Sinirlenmeye gerek yok yani.
Parmağımı sıktı, tutamıyor.
Dön abi omzunda.
E sen de sıkı yani, onda şey yok o
Dön abi.
Tutacak durum kalmıyor.
Hayrettin abi.
Yok yok, tutarsın onu.
Dön abi.
Strese şeye gerek yok yani.
Biraz sentire gelsin. Tutuşup bekleyin. Ben her şeyi düzelteceğim.
Güzelce centilmence maçımızı
Şimdi Hayrettin abi çok yükseltmiyoruz.
Haydi çelik bilek.
Evet abi. Bileği aç abi boğumunu. Boğumu aç abi. Bak çok güzel. Boğumu açman lazım Hayrettin abi. Esra ablanın parmağını görmüyor.
Evet.
Düzelt abla sen de. Abla düzelt. Boğumu aç Hayrettin abi.
Güzel. Dönsün biraz.
Boğumu açman lazım.
Dönsün.
Geliyor. Dönün, birlikte dönün. Evet çok güzel. Abla bileğini düzelteceksin.
Tamam.
Düzelteceksin. Yan hakem onay vermiyor.
Tamam.
Düzeltmen lazım.
Esra alacak maçı ama ya da buradan alacak.
Bana da öyle geliyor, bana da.
Tamam.
Çünkü
Go!
Yeah!
buraya kadar çıktı.
Yeah! Yeah!
Arkadaşlar bu maçı kabul etmiyorum.
Tamam gel bir daha. Tamam bir daha. Hayır bir daha ya.
Sakin.
Sıkıntı yok. Gön hayır Hayrettin abinin gönlü olsun.
Haydi.
Hayır.
Tamam o zaman yavaş yavaş.
Şöyle hadi çıkalım şimdi. Böyle olur mu?
Hayır düzgün başla. Düzgün. Düzgün başla. Sinirlenme. Düzgün başla.
üç round değil mi? üç bir abi.
Düzgün başla. Normal kapat.
Tamam bir tane daha yapsınlar.
Üç bir olsun.
Şu an bu turnuvadan sayılmıyor, normal yapıyorsun.
Sıkıntı yok.
Şu an üç bir sen aldın abla, bu maç normal.
Tamam sıkıntı yok.
İkinizin hatırı olsun diye.
Tamam hatırı olsun aynen.
Dön abi.
Gönlü olsun.
Dön abi. Biraz düzelt abi, düzelt.
Dirseğini de şey diyor, boş yok.
Haydi Hayrettin Hocam.
Olmadı ki.
Tamam tamam. Esra tamam.
Öyle olmaz ki abi kendine.
Tamam.
Yok bak abi düzgün koy.
Abi ben komut
Düzgün koy.
Sağdan da başlayalım.
vermedim.
Düzgün koy.
Sağdan başlayalım. Sağdan da gidelim istersen.
Düzgün koy. Düzgün koy.
Abi ben başlatayım mı Hayrettin abi?
Düzgün. Düzgün koy. Düzgün koy. Yenersen bak düzgün koy. Yenersen öpüp başıma koyacağım.
Tamam ben başlatacağım maçı.
Tamam her türlü.
Ya geç şimdi geç.
Her türlü. Sen benim büyüğümsün, büyüğümsün.
Buyur.
Bak ben sana saygı duyuyorum.
Ya kafa yapma. Bunları bir tam demagoji.
Sakin ol.
Tam demagoji.
Maçı
Demokrasiyle alakası yok.
Güvenmiyorum.
Gel.
başlatacağım.
Gel.
Makara kakara.
Abi.
Maç yapmıyoruz. Antrenman yapıyoruz. Koyuyor ondan sonra
Hadi maç yapacak
Abi sen
sosyal
adamlar var hadi.
niye sinirleniyorsun ki şu an?
Haydi abi.
Yene, beni yenebiliyorsan yen. Ben sana bir şey demiyorum ki. Bak sen de beni bir kere yendin.
Tamam.
Ben ağzımı açıp bir şey dedim mi?
İki defa faulle aldım maçı.
Abi
Bu, bu,
Abi
tamam ben, ben de sana
maçı
maçı başlayacağım.
diyorum ki yapalım maçı.
Haydi. Haydi son maç. Son maç haydi.
Tamam.
Abi dön omzunu.
Bak elini kapat abi.
Güzelce maçımızı
Ben atacağım artık, dayanamıyorum ama.
Elini tutup bırak abi. O yüklerse şey yapacak.
Ya bir defa uyumuyor, siklet uyumuyor, kol boyu uymuyor, şey bir şey uymuyor.
Bak, ondan tutamıyorlar abi. Güç, güç konu değil burada. Hiç mesela Hayrettin abi şu anda Hayrettin abi çok aşağıda kaldı.
Dön abi dön. Sentre gelsin. Sakin olun. Sakin olun.
Dönder basınca öyle başlat onları ya.
Hadi.
Abi dön.
Ya kuvvet gitti vallahi dönmez. Usta bu
Abi hemen başlatsana, kurban olayım sana ya. Bunu hemen başlatsana, sen niye yoruyorsun? Tamam hadi. Yok hayır, yapsın gönlü olsun abi. Yapsın gönlü olsun.
Gönlü olsun değil.
Faulle maç kazandın deme.
Faullü maçları kabul etmiyorum.
Tamam gel.
Faullü.
Normal.
Faullü maçları kabul etmiyorum.
Hadi.
Hayır.
Tut abi, tut abi, hadi.
Tutuşları yapın. Başlatıyorum. Tutuşları yaptık.
Abi şuraya çıkamaması lazım. Bu çıktı mı zaten maçı aldı.
Hadi abla hadi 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 hadi.
Başlamadı ki. Başlamadı ki abi.
Aldı aldı.
Abi daha Rediko nasıl, ne ara başlattın?
Normal baş.
Abi düzgün maç tuttur, düzgün, kurban olayım.
Bizim maçları Abi başladı da.
Çalışsa tutmuyor şimdi
Buyur Hayrettin abi, helal sana abi. Helal Hayrettin abi.
faulle aldığı maçları kabul etmiyorum. Bu maç farklı bir maç. Faulle aldığı maçları kabul etmiyorum.
Abiciğim.
Basınca dönün öyle başlayın ya.
Yeter mi abi buyur.
Abi zaten ya hayır, maç başı maç başlamadan başlıyor. Sıkıntı orada.
Solla yorulduysan sağda gel.
He şöyle abi.
Gel.
Abi abi.
Hadi. Hadi gel. Ciddi söylüyorum.
Sen diyorsun koya kadar başla diyorsun.
Sağda gel.
Sağ yok, sağ yok.
Abi bak bak.
Sol iddialı sadece.
Tamam ama tamam da hakem tuşuyla başlasın.
Sağ yok. Yok.
E başlattı.
Hakem tuşuyla başlasın.
Hakemle faulle aldı.
Hakem tuşuyla başlatmadı. Şu an ben kazandım zaten.
Faulle aldı.
Şu an ben kazandım zaten. O problem değil. Sadece ben şu an.
Nasıl kazandın? Kazanmadın. Faulle aldı ki başı. Faulle aldı. Delikanlı gibi alacaksın. Delikanlı gibi.
Tamam gel delikanlı gibi alayım işte.
Hadi gel.
Ben sana bir şey demiyorum ki. Sen niye vurup kırıyorsun ki? Ben onu anlamadım yani.
Biraz daha seni ileri alayım mı?
Normal düzgün tut başlayalım.
Az daha ileri istersen. Sen hemen sen rahat ol. He.
Şu anda aldığını mı sayıyorsun?
Şimdi bu maç bitmeyecek belli. Bitmeyen maç, bitmeyen maç yapıyoruz. Bitmeyen maç. Ne oldu? Orayı yakalayamadım.
Ya.
Şey pardon. Pardon.
Tamam gel sen benim büyüğümsün. Gel.
Kara vicdanlı. Sen de hilekarsın. Geç oraya. Abi faulle faulle başı verilmez ya.
Faul bu. Faul.
Yalnız bir dünya şampiyonu çevirdiniz ha. Bitmeyen maç.
Sağla. Geç şuraya.
Abi.
Evet.
Abi milletin maçı var.
Gel bu tarafa gel.